Hello arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Çünkü bugün tam şöyle karşımızda, yolun ortasında yani evlerin önünde insanların bir kına gecesi düzenleniyor.
Bu taraf.
Kına gecesi yani sünnet kına gecesi. Hani sünnet gecesi falan öyle bir şey düzenleniyor arkadaşlar ve bangır bangır müzik sesi var. Şu an bir durma noktasında. Şu an yani 5 dakikalık falan bir mola verdiler. Hemen videoyu açalım çünkü gerçekten o kadar cringe şarkılar ve o kadar baş ağrıtıcı derecede yüksek ki arkadaşlar. Kesin YouTube bunu algılayıp telif atar videoya. O yüzden hemen şarkı başlayana kadar videomuzu çekmemiz lazım. Bugün yanımızda Melisa ve Ada var. Ve Tibet'le Mete de var.
Tibet'le ve Tibat. Tibat.
Biraz şey. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Özür dilerim.
En sevdiğiniz videolardan bir tanesi dijital vs kağıda çizim challenge yapacağız. Önce kızlardan başlıyoruz. Hangisini istiyorsun Jane?
Melisa.
Melisa çift, Ada tek. O zaman sen küçük olduğun için hadi sen çevir. Çift mi çıkacak, tek mi çıkacak? Çift.
Çift çıktı. Tam Melisa bende.
Melisa. Neyse ben Ada'yı çok seviyorum zaten. Ada benim canım. Peki şimdi dijital mi kağıt mı olduğuna karar vereceğiz. Dijital çift, kağıt tek. Ben çeviriyorum bunu da. Dijital çift. Woo! Çift. Dijital bende. Ben...
İkisi de ya sana çıkarsa istemiyorum.
Evet, süper. Ben Ada, sen de.
Benim de boyalarım burada.
Ve bu sefer süre var. Önce bitiren kazanır değil, süre. 3 dakika süremiz olacak.
Marvel.
Aha başladı arkadaşlar.
Ay.
Ceylin pencereyi kapat. Süremiz Ceylin 3 dakika. 3 dakikada bakalım en güzel hangimiz çizecek.
Oh. Oh.
3, 2, 1 başla.
Şimdi ten rengim var.
Şimdi hemen Procreate'i açtım arkadaşlar.
Saçı sarı. Ben yine hem kuru hem şey alıyorum da. Sharpie alıyorum da.
Sen al. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar?
Yeşil.
Önce bebeğimizin sarı saçları var, ten rengi var. Ten rengiyle başlayalım.
Oh.
Şu paletlerden ten rengini seçtim. Bu ona uygun bir ten rengi oldu, evet.
Mavi. İstediğim maviyi bulamıyorum. Aa! Tamam.
Hi boys and girls.
Hi girl and girl boy. Ay.
Ay, 2 dakikanız kalmış.
Aa!
2 dakika 21 saniye.
Ne? Aa!
Buse neden bakıyorsun?
Ben Melisa'yım bu arada.
Biliyorum, ben Adanın şeyini unuttum. Neydi ya?
Oha, bitti ki sürem.
Neydi? Şey arkadaşlar neydi bu?
Oho! Resim çizsem daha kolay olurdu yani.
Ada.
Hayır, Tibet'le Logan'ın arkadaşıydı. Logan'ın arkadaşı mı? Evet şu. Logan'la. Evet bu. Evet bu.
Teni, Teni.
Tenne evet buldum. Buldum.
1 dakika 43 saniye.
Ay!
Hemen bir kalem alıyorum. Şöyle güzel bir boyama alayım bari. Şunu alayım.
Ve son 58 saniye.
Arkadaşlar aşk şarkıları çalıyorlar. Acaba sünnet değil mi diye düşünmüyor değilim. Ya ne kadar zaman kaldı. Aa! Ne?
28.
No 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 no.
Senin 3 parmak ne ya? 5 parmağımız yok mu değil mi bizim?
No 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 no.
<laughs>
Ay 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 ay, evet.
Gözünü falan çiz. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 bitti.
Ne? 5, 4. Bitti. <gasps> Arkadaşlarıma göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bebeğim bu şekilde oldu. Bence bayağı iyi oldu Ceylin bak.
Arkasını kapatır mısın çabuk?
Kapatıyorum arkadaşlar. Dırırım, dırırım, dırırım.
Kafa. <laughs>
Kuru kafa.
Kafam diye bir şarkı vardı arkadaşlar. Evet. Ya ne yapıyorsun? Diskalifiye. Diskalifiye.
Allah.
Ya bu ses ne?
Duymuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Duymayın.
Umarım duymuyorsunuzdur.
Biz bastıralım onların sesini. Bakalım Ceylin.
Wow wow! Ay
Ya dünyanın en güzel gözü bu ne ya?
ne?
Çok güzel çizmiş.
Böcek göz. Hey asla suları şu göz şarkı duymaması gerekiyor. Hadi ikinci tur için ne oldu?
Sus Ceylin'im, duyulmaz. Şimdi arkadaşlar önce bebeklerimize karar veriyoruz. Ada ile Melisa'ya bu güzel konuklukları için teşekkür ediyoruz.
Ve bence ben kazandım.
Ve Mete ve ben de Mete...
Mete'yi istiyorum.
Ya Tibet için yarışmamız lazım. Duymasın Tibet lütfen.
Ay hakikaten.
Tibet çift, Mete tek çevir.
Tamam. Ben tek gelmesini istiyorum yani. Aa! Tamam 9 geldi.
Mete tek demiştik, sen Mete'sin. Tablet çift, kağıt tek.
Çift. Senin miydi?
Aa!
Oh yes be.
Aa! Tibet'i kağıda çiziyorum. Ceylin'le Mete'yi internete çekiyorum. Bul bakalım bulabilirsen Mete'yi. Hazır. 3, 2, 1 başla. Bulamayacak ki. Bulamayacak ki.
59 saniye.
10 seconds later.
Buldum bile.
Ne? Nasıl bulursun ya? <laughs> Tabii en ünlü şey olunca. Kalemlerimi alabilir miyim? Kalemlerimi alabilir miyim? Kalemlerimi alabilir miyim? Aa! Ne yapıyorsun?
Al bu sesi.
Sıra gözde. Mete'nin gözleri hangi renkmiş? Maviymiş.
Mavi. Mavi.
Şöyle ve şöyle bir göz. Kahverengi kahverengi kaşları var. Mavi gözler. Mavi buldum, hemen maviyle göz yapıyorum. Bakayım.
Ay çok korkunç oldu bu se.
Sensin korkunç bu arada.
Sensin korkunç. Çok korkunç. Ya şunun korkunçluğuna bakar mısın?
Bakamıyorum şu an.
Burnumuz, ağzımız.
Dünyanın en kötü burnu.
Ağzımızda böyle kahverengi gibi dudakları da. Tamam. Hemen üste geçiyoruz. Üstümüz mavi.
Bak sizin bunu yapışınızı çok seviyorum size.
Niye?
Bu üstü yapışınızı. Hı. Ceylin'in yaptığı gibi üst.
Ah! Süre nerede? Heh.
Ay, 1 dakika 5 saniye.
Yeşil.
Ne?
Yeşiller de var.
Ay Ceylin.
Başka beyazlar da var. Mavinin başka bir tonu da var. Başka bir mavi tonu da var. Başka mavi bulamıyorum ama olsun. Neyse tamam, pantolonumuza geçiyoruz. Pantolonumuz lacivert. 38 saniye. Ellerimizi de yapalım. Ten rengim nerede?
<laughs> Dünyanın en komik eli. Kanat gibi oldu ya.
Kulaklarımız da varmış.
Yok, kulaksız insan olmaz.
Kulaklarımız da var. Benim bitti. 23 saniye kalayım da. Wow!
Dur dur dur. Buse siyah al.
Ne?
Siyah al çabuk.
Ne aşkım?
Al al. Bunun renklerini yap.
Woohoo! 10 saniye kala bitti. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6. Boyamadı bile. 1. Bırak.
Woohoo! Önce benimkine bakabilir miyiz?
Dırırırım dırım.
Bu ne ya? Kim bu ya? Tibet ağla yani, ağla Tibet.
Bak.
Aha. Korkunç bir yüz.
Aynısı. Ay. Poyraz tıklar mısın fotoğrafın üstüne? Aynısı.
Korkunç bir yüz.
Seninkine bakalım bir de. Bu arkadaşlar açık hali. Kapat çeneni şimdi.
Yani en korkuncu.
Ama yüzü yaklaştıracağım.
Oo, berbat.
Yüzüne bakın. Aynısı değil mi? Biraz yaklaştırıyorum.
Berbat.
Aynısı.
Arkadan mükemmel müzik, kına gecesi müzikleriyle birlikte veda ediyoruz artık. Bu challenge'larda sırada ne çizelim? Kendimizi çizdik, LOL'leri çizdik, Amerikan Girl'leri çizdik. Peki sırada ne olsun? Hadi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.